Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesli ve kaşarlı pide tarifiyle geldim. Oldukça kolay ve bir o kadar da lezzetli bir tarif. İçi yumuşacık, dışı nar gibi kızarmış. Kokusuyla da iştah açan bir tarif. İlk öncelikle küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videolarımı beğeniyorsanız benim kanalıma abone olabilirsiniz. Destek olmak amacıyla yorum kısmına yorum da bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve püf noktalarıyla kaçırmamanız için videomu atlamadan sonuna kadar izlemenizi öneririm. 2 adet yumurta, 1,5 yemek kaşığı toz şeker, 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz ve 1 yemek dolusu değil silme olacak maya ekliyorum. 1 su bardağı kadar ılık süt ve karıştırıyorum. 4 su bardağı ya da 4,5 su bardağı kadar unun cinsine göre değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde eklemenizde fayda var. Videomun bu kısmına kadar geldiysen sizden ricam yorumlara emoji bırakmanız. Hamurumuzu yoğurduktan sonra içerisine hemen hemen şöyle 50 gram kadar tereyağı ekliyorum. Kullandığınız malzemelerin oda sıcaklığında olması önemlidir. Bu şekilde ekledikten sonra yine yoğuruyoruz. Yoğurma işlemini tamamladım. Bunu bu şekilde şöyle 2 saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz mayalanırken biz de 2 adet patates soyacağız. Şunu da belirtmek istiyorum. İç harcı size kalmış. Ben patatesli ve kaşarlı yaptım. Dilerseniz kıymalı ya da sade yapabilirsiniz. Soymuş olduğum patatesleri şöyle küp küp doğruyorum. Sonrasında tenceremizi alıp patatesleri yıkayıp üzerine geçecek kadar su ekliyorum ve haşlamaya bırakıyorum. Patateslerimiz haşlandı. Şöyle patates eziciyle iyice eziyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Tezgahımızı alıp maya kokusu çıkıncaya kadar şöyle bir elimde yoğuruyorum yine.
Sonrasında da hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Servis tabağından biraz büyük olacak şekilde açacaksınız. İç harcını hazırlıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar hemen hemen tuz ekliyorum. Karabiber, pul biber de ekleyebilirsiniz. Ben ekleyemiyorum maalesef, alerjimiz olduğu için. Sonrasında patatesleri hamurumuzun içerisine şöyle sürüyorum. Orta kısmına. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Gerçekten oldukça güzel bir tarif. Sonrasında da patateslerin üzerine şöyle rendelediğim kaşar peynirlerini serpiyorum. Hem pratik hem de lezzetli bir tarif oluyor. İç harcımızı koyduktan sonra artık hamurumuzu kapatma zamanı. Burada iyice şöyle yapıştırmaya özen gösterin, açılmaması açısından. Yapıştırdıktan sonra yine şöyle un serpip oklavayla açıyorum. Hamurumuzu ters çevirerek yine aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Toplamda bir adet pide çıkıyor. Fazla çıkmasını isterseniz verdiğim ölçülerin iki katını kullanabilirsiniz. Şöyle tepsimizin içerisine koyuyorum. Üzerine de yumurta sarısı ve az bir şey şöyle bir sıvı yağ ekledim. Kıvamlı olması açısından. Sonra bunu pidemizin üzerine sürüyorum eşit bir şekilde. Mutlaka yaparsınız bu tarifi. Yorumlara yazmayı da unutmayın. Şöyle elimle de pide şeklini veriyorum. Burada nazik olmanızı öneririm. İçinde iç harcımız olduğu için yırtılmaması önemli.
İçerisine çörek otu ve susam serpiyorum. Sonrasında fırına vereceğiz. Şimdiden afiyet olsun yapanlar için diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.